Sen dün bana niye küfür ettin? He?
Ne oldu?
Dün bana niye küfür ettin onu söyle bana. Acaba yok yok niye ettiğini söyle, ben anlamadım konuyu. Bana niye küfür ettin? Sana biz konuşmadık hiç daha bundan sonra küfür yok konuşmadık mı?
Sen de koya bahçeden ne bok yiyordun dün?
Ama çalışıyor mu ben orada ya?
Ben de koyacağım başına.
Sen, sen
Aha sen yüzünden ben kalktım getireyim ha.
Yok gitme, gel gel ben Gel.
Aha ben size gideyim, sen otur.
Mustafa, Mustafa. Mustafa az gel.
Ya utandı utandı ama utandı. Ay kapat bak. Ne haber baba?
Ben şu gözü hiç gözükmedi bana.
Abi Giresun'daydım şimdi geldim ya.
Ne yapıyorsun?
Ya İsmail'le git gel git gel abi.
Kaçırdın ya Mustafa'yı ya. Mustafa! Mustafa!
Mustafa! Mustafa! Mustafa! Ben bir çay daha vereyim.
Ben yandı.
Gel bakayım Salih'in yanına otur.
Ben iki deli bir arada olmaz.
Aa, sana çay koyuyorum.
Ya gel sen böyle. Geç.
Ya utanayım.
Gel. Al bakayım.
Utanma ya. Niye utanıyorsun?
Al san, sandalyeyi de al. Oraya otur bakayım.
Gel Keyvan'a gel bakalım. Şimdi konuşalım Keyvan'a.
Şimdi konuşun bakayım. Konuş.
Aa, iki deli bir arada.
Ne?
Amına koyayım, bir deli de yardımı Mehmet, üç deli.
Yok.
Hani sen bize gidiyordun, avaz mı geçti?
Al.
Şerefsiz çağırdı bana da.
Ne yaptı?
Ulan şerefsiz Mehmet.
İki atayım yüz kere Mehmet.
Alo. Ha şerefsiz. Sen bu Mustafa'nın yemeğinin parasını vermemişsin. Mustafa'nın yemeğinin parasını vermemişsin. Bugün on beş bugün on beş lira vermiş. Kendisi diyor, kendisi diyor.
Ama
Bana bir şey demediler, ben geldim gitti. Abi ben böğür kestim bile, bugün yedim bile ben. Ben bugün verdim yemeğin parasını.
Mehmet, Mehmet uçuyor bu ha. Şikayet ediyorum bunu.
Alo. Telefonun çekmiyor ya. Ha.
Mehmet, Mehmet uçuyor bu ha. Mustafa. Aa, biz anlaştırdık onunla, şimdi sövmeye başladı artık. Ama hiç biz anlaştırdık, dün bozdu anlaşmayı.
Ama beni utandırıyor, ben şimdi bana hanımın yanında söylüyor.
Ama anlaşmayı Mustafa neden bozmuş değil mi sağ?
Hadi Mehmet. Nerede neyin varsa yapalım şu işi.
Tamam. Şeyin Mustafa'nın doktoru var ya Leyla hemşire. Ay Salih'in hanımı. Dün, dün onu bu şerefsiz Salih bahçeye götürmüş. Orada, orada da bir de Mustafa resmini gösterince Mustafa'nın morali bozuldu. Bu sefer sövmeye başladı. He, he.
Ha bu ne diyeyim ha? Bu amına koydum.
Avradını sikeyim Mustafa seni ya. Ta tamam görüşürüz.
Yaşar abi durumun nasıl? Merhaba. Merhaba.
Tamam anlaşın şimdi bak. Sen neden sözünü duydun da?
Ama daha sövmeyecekmiş ya. Öyle söyledi yani.
Yüz lira mı?
Ama kaç lira sana Allah
Bak hadi.
Nerede parça? Parça almadım. Bir kere ben peşime doğru gelip durma, duydun mu? Üç metre uzak dur ben.
Mustafa parayı biraz tamam. Mustafa da varmış şimdi.
Ya burada yalan mı söylüyorsun? Benden üç metre uzak.
Ya bir şey yok. Üç metreden bir şey yok.
Varsa onluk da yapın.
Mustafa manavcılığa da başladı ya.
yirmi, kırk, altmış, altmış,
altmış, yetmiş. Hı?
Mustafa günlüğü mü ne yapıyor bilmiyoruz ki.
altmış altı az dur. altmış, seksen, doksan, yüz on. yüz on etti.
Ne yüz on? Yetmiş.
yüz yirmi.
Seksen.
seksen,
Bir yirmi lira daha ver.
At bir yirmi daha.
bir yirmi daha.
Hmm.
Bir yirmi, bir beş daha atacağım.
Beşini sen bana ver Salim.
<laughs>
Amına koyayım sana.
Daha sorarım ben az daha sabah.
Hadi paranın
Daha da yağ yiyeceksin şimdi Mustafa.
Ne, huyla dedim Allah bir gün yastığı patlar ona.
Lastiği patlamasın millet de biliyor.
Sen diyor ki
Belki ben de kalırım yolda diye korkuma bilmeyeyim yenge.
sen biliyorsun ben
Bunda araba almaz.
O bilir Salim evde yok haber arayayım hanımından.
Tamam, tamam.
Ama dün gelmedik hanımın yanına, bahçe açtırmaya
Hadi görüşürüz.
Ee, ne yapacak gitmedin gün?
gelmedim. Kavak verdi.
Hava yağıyor diye.
Mehmet, ne yap biliyor musun? O fasulyenin kilosu ne kadar?
on lira.
on lira. Sen oradan bana bak. Tamam, bir kilodan fasulye yap. Onlardan eksik olmayanlardan daha içine üç dört tane biber at.
Kerem kapıdan mı?
Mustafa kime diyor? Mustafa kime diyor? Ha?
Bana bile.
Ne? Abi İsmail'le aran nasıl, polisle?
İplikli değil değil mi? İplikli değil değil mi?
Yok.
Abi polisle aran nasıl, polisle?
Ondan sonra bana soruyor.
Alo.
Üç tane olsa yeter ya. Renk gelsin yeter.
Salih'in gözünde incin top oynuyor zaten.
Ya renk gelsin yeter.
Mustafa otursana.
Yok.
Erol Bey nasılsın?
O, o, on beş lira Arnavut.
Başka? Poşet orada. Büyük poşetin var mı?
Var.
Tamam, bir büyük poşet ver bana.
Bu araba gidiyorsa Mustafa'yı da götürün ya.
Ben dolaşacağım.
Yarın da.
He?
Yarın da mı gidiyor?
Dolaşacağım dedim, dolaşacağım. Sen gidecek misin?
Gider, giderim tabii.
Al Arnavut.
Aleykümselam Ramiz.
At onu yanına.
Kim bilecek bunu? Kim bilecek bunu?
Taksiyle.
Kim geldi sevgi takside?
Mustafa.
Hı.
Elektrik parası yatıracaktım.
Hı.
Tamam demişler ki ya kendisi olacak ya kardeşi olacak demişler. Bir numara dedim ha, bir numara yakın akrabası olacak demişler. Bir numara. Öyle adam Mehmet değil, Ahmet değil, Niyazi değil. Bir numara yakın akrabası olacak demişler. Onun için geldim. Tamam her şeyini aldım, elektrik faturasını yatırdım, eve gidiyor. Anladın?
Tamam.
He, şeye de uğradım. Habire ilaç alıyoruz, ilaç alıyoruz, ilaç alıyoruz ya. Tamam. He, şöyle şimdi hemen şey yap.
Tamam oraya.
Oraya gel, oraya. Oraya gel. O mevzu o. Bak gitmek istersen götüreyim seni.
Giderim.
He, gitmek.
Keyvan'a gidiyor mu?
Gidiyor mu Mustafa?
Keyvan'a gidiyor mu?
Gidiyorum.
Tamam.
Selam söyle hanımına.
Doğru yürü.
Selam söyle.
Şuna bak ya.
Güzel gidiyor.
Araklı soğudu bak ne yapar. Mustafa! Keyvan'a gidiyor mu?
Gidiyor Mustafa.
Mehmet!
Daha işine gelmez onun.
Mehmet! Sor sor Keyvan gidiyor mu? Bize gidelim diyor da bize gelsin.
Ben, ben kefem at. Hadi ben kefem at.
Mehmet'e diyor ki Zeynep diye yaylada olduğu zaman diye ben orada kalırım sen burada kalırsın. <laughs>